Cumhuriyet. Tarifin fazilettir. Başkası eziyettir. Tek hakim millettir. Cumhuriyet çok yaşa. Koruyacak millettir. Yaşam bir servettir. Türk olmak bir şereftir. Cumhuriyet çok yaşa. Çarpan tek bir yürektir. Hür yaşamak gerekir. Anmak büyük bir şereftir. Cumhuriyet çok yaşa. Karanlıkları yok ettin. Dünyaya sevgi ektin. Sen bulunmaz nimetin. Cumhuriyet çok yaşa.
Cumhuriyet Bayramı geldi yine, ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i kutlarız neşeyle. Çünkü bugün derdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Atatürk'ün emaneti. Seviyoruz Cumhuriyeti. Sevdik hürriyeti. Sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim. Ben Cumhuriyetim. Ülkemin hüviyeti. Türkiye Cumhuriyeti. Öğretmenim, seni çok seviyorum. Şiirimi beğendiniz mi?
Bayramı 29 Ekim geldi. Ortalık şenlendi. Haydi kalkın insanlar, bayram vakti geldi. Bu güzel günde hep beraber olalım, oynayalım, coşalım, hep birlikte duralım.
29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu, ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağan atadan, egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Al bayrağın göklerde övünçle dalgalanır, Cumhuriyet Bayramı hep kıvançla kutlanır.
Gönül verdik sana erdik. Hey hürriyet, cumhuriyet. Herkes sever seni över. Hey hürriyet, cumhuriyet. Kanımızdasın, canımızdasın. Hey hürriyet, cumhuriyet.
Kasım 1918 İstanbul işgal ediliyor. Emperyalist devletler dünyayı paylaşamayınca Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında olup İtiraf devletlerini aldılar. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya'ya yenilince imzalandı Mondros Ateşkes Antlaşması. Orduyu dağıttılar. Silahları toplayıp donanmayı etkisiz hale getirdiler. Üstelik haberleşme sistemi ve demir yollarımız da artık yoktu. İstanbul Devleti yenilgiyi alın yazısı diye kabullenmişti. İşgalleri direnecek ne gücü ne de cesareti vardı. Halk cephede ölümle, cephe gerisinde ise yoksullukla savaşıyordu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Akdeniz'e doğru eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazer'le. Hedef Akdeniz asker diyen parmak koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslan gibi. Kükredik dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarma.
Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı bizle başlar asalet, içimizde hürriyet, vatanımız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet. Çünkü atamız kurdu, yoktan var etti yurdu. Düşmanları korkudan terk eyledi hududu. Cumhuriyet atamızın kurduğu eserdir, layık olan yaşasın sonsuzluk güneşidir.
Olanca gücümüzle haykırırız sevinçle. Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun Türkiye.
Cumhuriyet gönül verdik sana erdik. Ey hürriyet cumhuriyet, herkes herkes sever seni över. Hey hürriyet cumhuriyet canımızdasın kanımızdasın. Ey hürriyet cumhuriyet.
Büyük Önder Atatürk, özgürce yaşıyoruz. Kurduğun cumhuriyeti gönülden seviyoruz.
Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı. Bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.